Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugün sizlerle birlikte kuzenimin oynadığı, yani kopya çekmiş gibi yani çalmış gibi olmayayım videoyu. Ama ben ondan izin, yani sil derse o videoyu silerim. Silme derse silmem. Yani çal, o da aynısını yapmıştı çünkü bu arada bu videoya 10 like atın işte. 10 like, 1 abone, 2-3 yorum. Bu kadar yeter bana. 10 like fazla oldu galiba. Abo. Ve bu oyun belki devam ettirebilirim. Ben bunun serisini yapabilirim. İkinci olarak da bunu geç. Benim Elanur kadar, ay kuzenim kadar paraşım yok. Paraşım. Biraz bu dolu dursun. Şunla odalardakini yok. Şu tuvaletlerdekini almayacağım. Sadece odalardakini alacağım. Yarıda temizleyeceğim. Elanur şimdiden diyorum. Özür dilerim. Yani sil dersen bu videodan sonra ben onu ararım. Sil derse silerim. Ona bağlı artık. Silme derse niye sileyim ben? Bu arada ben de 7 level oldum. Ben bir günde 7 level oldum. Biz kuzenlerime gitmiştik arkadaşlar. O gün eve geldiğim gibi bu oyuna girdim ve 7 level olup çıktım. Almayacaktım, almayacaktım. Neyse olsun. Yalnız arkadaşlar şu üstteki şeylerden nasıl toplayacağız bu? Lollipop packs neyse işte ondan. Ondan bana çünkü lazım bayağı bir ve hani nereden kasacağımı biliyorum. Şurada falan vardır herhalde. Veya ne bileyim. Dur bunlar ne? Ha, bedava veriyormuş, olsun. Güzel güzel. Buradan girip upgrade yapabiliyorum. Ya böyle işte arkadaşlar oyun diyebilirim tek. Gidip bakayım bir ne kadar dolmuş şu şeydeki para. Ondan önce. Orayı da temizledim. Parking o iyi iyi. Dur bakayım, para geliyor. Para yüklenmiyor buraya. Anam.
Ara sıra toplamamız lazım. 16.500 bin param oldu. Yes. Çok güzel. 17.200. Tamam. Bununla birazcık tuvalet alalım. Tuvalet. Neyse işte alalım. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi odamızın seviyesini yükseltelim birazcık. Mavi olsun. Ben maviyi daha güzel buldum yani. Normalde en sevdiğim renk yeşil ama neden şu anda mavi? Yani yeşil güzel durmuyor ya. Rengi bir değişik geliyor. Neyse buna yatıralım paramızı. Ve arkadaşlar seviyemiz sol üst köşeye bakın Allah aşkına. Bir tane daha şeyim olsa kazanabilirim. Yani alabilirim. Allah'ım. Ha. Max level mi oluyor? Ne Max? Anlamadım ki. Anladım. Az bir şeycik anladım. Gel buraya. Yani bu oyunu bilip oynayanlar varsa söylesin diyorum, o şekerden nasıl alacağız. Yoksa bilmeyenler kal artık öyle. Ya of. Şurası dolmuş mu? Bakayım geliyor mu para oraya? Neyse aldık bir kere. Ben yanlışlıkla çarpıp aldıysam arkadaşlar bir daha hiç uğraşmıyorum diye. Aa bak tuvaletin önündeki şu paralara bak. Güzel birikiyor. Size de önerim biriktirin. Bunu almak için gelmiştim zaten. Ne oluyor oğlum? O ne lan? Kaçırmam seni. Al seni bari almışken alayım. Şekerim yokmuş. En sonunda bir topla... Aha. Nereden alıyorum ben o şeyi? Ama çok ayrı yerlerdesiniz be kanka. Aha. Bekleyin, ben bunu yapmam lazım arkadaşlar. Ondan sonra alırız. Neyse parayı şunlardan çıkartacağız zaten. 70 dolarımız oldu ile. Şuraya şuradan git.
Ya da al şunu. Son kez daha baktım. Al ablacığım. Koş çık odadan son saniye için. Ve Elanur'a geçtim. Yes. Elanur Arda hala. Ana ben paraları toplamadım. O yeni bir para birimi. Ya gitme ya. <gasps> Eski haritaya geri dönebiliyoruz. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Yok be, bu iyi. Ben şöyle güzel bir şey gelene kadar, alana kadar böyleyim. Yardımcı olmamız lazım. Geç. Geç. Benim temizlemem lazım bir de odayı, değil mi? <gasps> Tuvalet de eklenmiş. Elanur gelmesen buraya asla. Aba yendik oğlum. Biz çok fena yandık. İşçilerimiz olmadan hiçbir şey başaramayız. Ah, temizlikçi. Dur onu alacağım. Allah'ım onu nasıl becerdim be? Ya şuradaki şeyleri nasıl becerdim? Geldim, geldim.
Şimdi bunu ben televizyonda başka bölüme çıktım.
Öbür odayı temizlemeyi unuttum. Ta öbür şeyi, şuradakini. Para biriktirmem lazım acil. Giderken de bakayım da ne kadar olduğunu şu şeyin, temizlikçinin. Alırım. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu sıfırlayıp yani silip anlamında tekrar yükleyebilirim ama bu biraz fazla zor olur. İyi ki ben buraya bakmışım.
Oh yes. Ya, ben nasıl bir sivri zeka? İyi anlamda sivri. Kötü anlamda bir demiyorum yani. <gasps> Delireceğim, delireceğim, delireceğim. Hızlı temizle ya. Müşteriler bekliyor. Hem azarlıyoruz. Geliyor bir tane daha. Ha, veriyormuş. Daha veriyor mu peki? Yok. Yok, daha vermem dedi sana. Hiçbir şey yok dedi sana. Çakal. Bu kadar boşluklar bunun için miydi? Ben de bu ortaya ne gelecek acaba? Neyse o da gelir diyorum Allah'ım. Gel buraya. Nereye gidiyorsun sen? Ha bir oha yendik. Ay kazandık. O da olmadı. Çok iyiyiz, mükemmeliz. Temizlikçi temizle acilen odaları. Arkadaşlar ben burada biraz para kazanıp gelimi kasıp bay bay. Bu arada arkadaşlar size saati göstereceğim. 13.35, 20 ya da 10-15 dakika sonra gelirim. Evet arkadaşlar 1K paranın yeteceğini düşünüyorum. Ve şimdi aha. Sen istiyorsun. Nerede? Ha. Ben bunu alacağım, bekleyin. Seni almadan gitmeyeceğim. 500 param. Uy. Geldim. Abonelerim için değer. Ve arkadaşlar geldim. Bu az önce abonelerim için değer demiştim ya, bu adam para bırakıyor arkasından bilmeyenler için. Neyse ya, burada daha fazla para bırakıyor. Yes. 2.4. Buradan claimleyelim, bunu alalım. İlla şu veya şunu al diyor. Tamam, ben bunu alayım. Ve iki level alamadık. Ve oldu. 2 level. 2 level. Level up. Level 2 up. Ne istiyor? Dur paraları vereyim de.
Uykum var ya. Nereye gidiyorsun oğlum ya? Şunu al. Şuraya gir. Buradan bunu al. Üf. Buraya gir. Buradan upgrade et, bunu al. Üf. 8 öyle. 8. Bana bir tane daha alalım. Ben ne yapacağım buldum. Hi hi hi. Lap lap lap. 8 tane istiyordu. Benim elimde 4 tane var. Şimdi bir tane daha alacağım ama son bir. Son saniye kaçtım. Oyunda reset meset yok mu ya? Ne? Resepsiyon. Gel buraya. Tamam sen yap onu. Ben ne kazanıyorum burada? Hiçbir şey anlamıyorum ama. Ya 8 tane dörtlük istiyor yani. 8 8. İyi. 32 tane kola şişesi istiyor. Kola. Coca-Cola. Temizlikçi, temizle şuralar. Anam dur çık gir. Adammış zaten. Ve you. O ne o ne o ne o ne o ne o ne? Ne ne? Bekle girme. Buna bakayım ilk. Apa.
Apav. Wow. Ne wow. Allah Allah. Of, çok daha zorlaştı oyun. Hayır yani hızlı da gitmiyor ki karakter şöyle. Aha. Ablacığım buyurun. Buyurun ablacığım. Al bir tane brokoli. Ana. Buradan para kazanıyorsak güzel yani. Yedim hepsini. Şu ne oluyor? Vip. Nerede aga onu söyle. Hatırladım. Tamam. Neyse ya da arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ben gelişip geleceğim. Şu leveli 7 göreceğiz.
Hı?
Evet arkadaşlar tekrardan söylüyorum. 10 like, 2 yorum, 1 abone. Ve hepinize bye.